Değerli takipçilerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün üçüncü videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizinle çok istediğiniz kaynak önerileri videosu olacak. Ee, biliyorsunuz ben K P S S'ye iki bin on dokuzda girmiştim. Ee, neredeyse iki sene oldu. Kaynaklar yenilendi ve güncellendi. Ben de karşınıza öyle boş çıkmamak için geniş çaplı bir araştırma yaptım. Yeni atanan arkadaşlarımdan ve Türkiye derecesi yapmış bir tane arkadaşımdan kaynak önerileri aldım. Ve birlikte kaynakları inceledik ve şu an karşınızdayım. Ee, videoya başlamadan önce bir tane dipnot söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim e, şu anki kaynak önerilerimde fazla konu anlatımı önerisi olmayacak. Çünkü konu anlatımları artık eskisi kadar popüler değil. Video dersler daha yararlı oluyor. Ee, video ders defterlerinden bahsedeceğiz. Ee, ve sloganımız şudur: konu anlatımına fazla para verilmez. Ona vereceğimiz parayı soru bankasına ve denemelere ayırmamız gerekir diyorum ve videoma başlıyorum. Biliyorsunuz ki K P S S'ye hazırlanan adayların her zaman bir tane e, seti olur, soru bankası seti. Ben de bu seti alırken size Pegem öneriyorum. Pegem biliyorsunuz yılların e, yayın evidir. E, Ö S Y M tarzında sorular vardır. Ne çok zorlar ne de çok kolaydır. Pegem'i size set olarak öneriyorum. Ve Türkçe ile başlayalım arkadaşlar. E, Türkçe'de video ders deyince aklımıza gelen ilk hoca biliyorsunuz ki benim hocam Öznur Saat Yıldırım. Kendisi bu konuda çok başarılıdır. E, size onu tavsiye ediyorum. İkinci olarak da benim bizzat e, videolarını ilgiyle izlediğim Rüştü Hoca vardır YouTube'da. Kendisinin paragraf soruları çözerkenki taktikleri ve sözel mantık soru çözümleri benim çok çok hoşuma gitmiştir. Türkçe'de başarılı olduysam Rüştü Hoca'nın payı en az yüzde yirmidir. Buradan Rüştü Hoca'yı da kesinlikle izlemenizi size tavsiye ediyorum. Konu anlatımına gelecek olursak da tabii ki e, Öznur Saat Yıldırım'ın video ders defterinden takip edebilirsiniz. Yazmaktan falan kurtulursunuz. Zaman tasarrufu sağlar. Soru bankasına gelecek olursak yine Öznur Saat Yıldırım'ın benim hocam soru bankasını tavsiye ediyorum. Çözümleri çok çok uzundur, güzeldir, açıklayıcıdır. Soruyu çözerken size konuyu öğretir. Bambaşka bir konuda bilgi sahibi olmuş olursunuz. Kesinlikle o soruyu, o soru bankasını çözün diyorum. İkinci olarak da mata, pardon, Türkçenin Kara Kutusu informal yayınları. Bunu da çözmeden sınava girmeyin diyorum. kırk beş yıldır çıkan bütün Türkçe sorularını karşımıza derlemişler, toplamışlar, koymuşlar. Ö S Y M'nin nasıl tarzda sorular sorduğunu bu kitap bize öğretiyor. Bir de biliyorsunuz Türkçenin son dört sorusu sözel mantık soruları oluyor arkadaşlar. Sözel mantığı da herkes yapamıyor. O yüzden biz sözel mantıkta soru kaçırmamalıyız. Sözel mantıkta dediğim gibi Rüştü Hoca'yı soru çözümlerini izliyoruz ve yedi iklimin sözel mantık çıkmış sorular kitabını da alıp çözebilirsiniz. Fiyatı çok değerli arkadaşlar. Şimdi geldik matematik önerilerime. Matematikte video ders olarak önereceğim birinci kişi benim hocamdan İlyas Güneş'tir. İlyas hocam çok başarılı bu konuda. Bütün Türkiye'ye matematiği öğretmiştir diyebilirim.
Ee, anlatış tarzı da şöyledir. Sanki karşıdaki insan hiçbir şey bilmiyormuş gibi anlatıyor. Hiçbir işlemi atlamıyor. Tane tane her şeyi açıklıyor. İlyas Güneş hocam bu konuda çok başarılıdır. Ha benim matematiğim çok kötü diyorsanız da antrenmanlarla matematik bir ve ikinci kitaplarını alıp çözebilirsiniz. Antrenmanlarla matematik e, toplama çıkarmadan başlıyor arkadaşlar. Çerez niyetine o kitabı bitirebilirsiniz. Özgüven kazanmış olursunuz. Videoda diğer bir alternatif olarak da Hocam Web'de Fatih Örs hocam var. Kendisini tavsiye ediyorum. Çok akıcı dili vardır. Tane tane anlatıyor. O da aynı İlyas hocam gibi sanki karşıdaki insan hiçbir şey bilmiyormuş gibi anlatıyor. İkisinden birini deneyip tarafınızı seçebilirsiniz. Konu anlatım kitabına gelince tabii ki hangi hocayı dinliyorsanız onun e, video ders defterini alabilirsiniz. İlyas hocamı dinliyorsanız benim hocam video ders defteri, Fatih Örs hocamı dinliyorsanız da Hocam Web'de video ders defterini alıp takip edebilirsiniz. Fazla e, konu anlatımına dediğim gibi para vermeye gerek yok. Bu ikisi sizin işinizi görür. Soru bankası önerime gelince tabii ki de İlyas Hoca'nın e, soru bankası seti efsanedir. Üç aşamadan oluşur. E, öğren, geliştir ve hazırım. Öğren aşaması kolaydır. Size konuyu öğretmek içindir. Geliştir aşaması biraz daha yorum ister. Orta derecedir. Ama hazırım e, bölümü tamamen Ö S Y M sınavlarına yöneliktir. Daha problemisi, probleme benzetmeye çalışmış hocam. O konuda da gerçekten beni bazen zorlamıştı. Güzel bir soru bankası da tavsiye ederim. E, ikinci önerim de tabii ki matematiğin kara kutusu. Orada da kırk beş yılın bütün e, çıkmış matematik soruları bulunuyor. Ee, oradan Ö S Y M'nin nasıl bir soru sorduğunu görebilirsiniz. Kesinlikle matematiğin kara kutusunda size tavsiye ediyorum. Arkadaşlar e, sayısal mantık içinde size şunu söyleyeyim. Sayısal mantık biliyorsunuz matematiğin içerisinde geliyor ve minimum üç soru oluyor. Sayısal mantık da aynı sözel mantık gibi eğer çözebilirsek toplam sözel mantıkla birlikte yedi soru ediyor ve bizi çok e, ileriye taşıyabilir. Sayısal mantıkta soru kaçırmamak adına yedi iklimin sayısal mantık çıkmış sorular kitabını alabilirsiniz. Zaten çok ucuz bir fiyatı var. E, kesinlikle onu alıp çözmelisiniz. E, sayısal mantığı fullleyelim inşallah. Şimdi geçelim tarihe. Tarihte video ders deyince aklımıza gelen ilk kişi zaten adaşım olan Ramazan Yetkin. E, Ramazan Yetkin'i artık tavsiye etmeme bile gerek yok. Herkes biliyor. E, farklı bir e, hocam olsun istiyorsanız da Hocam Web'de Aydın Yüce. Bu da e, farklı bir bakış açısı size katabilir. E, dinlemek isterseniz Aydın Yüce ile değerlendirebilirsiniz. Konu anlatımı olarak da dediğim gibi gene bu hocaların hangisini dinliyorsanız video ders defterini alabilirsiniz. Hem yazmaktan kurtulursunuz hem zaman tasarrufundan e, yararlanmış olursunuz. Böyle devam ederiz. Soru bankasına gelecek olursak e, ben ilk önce Tarihin Pusulası İsmail Adıgüzel. Doğru tercih yayınlarını size tavsiye ediyorum. Çözümleri olsun, soru kalitesi olsun efsane bir kitaptır. Kesinlikle onu alıp çözmeden e, sınava girmeyin diyorum. Benim hocam yayınlarının da tarih e, soru bankası var ama ben aldım, fazla memnun kalmadım. Çünkü fazla kastı beni, fazla zorladı. Çok çok e, diplere indi. E, ama tarih K P S S'de o kadar da zorlayıcı gelmiyor. E, gözümüzü korkutmaya hiç gerek yok. Ben e, benim hocam soru bankasını size tavsiye etmiyorum. Bu benim nacizane fikrimdir. Üçüncü olarak da tabii ki tarihin kara kutusu, gene derlenmiş, toplanmış bütün sorular karşımıza getirilmiş. Tarihin kara kutusunu size tavsiye ediyorum. Çözmeden sınava girmeyelim diyorum. Gelelim arkadaşlar coğrafyaya. Coğrafyada video derste biliyorsunuz yine iki tane bilindik hocamız var. Bir tanesi benim hocam da Bayram Meral. Bir tanesi de daha eski olan popüler Engin Eraydın, hocam webde nokta com'da. İkisini de tavsiye ediyorum ama ben hangisinden çalıştım derseniz ben Engin Eraydın'dan çalıştım. Kendisi çok eğlencelidir. E, yöresel ağızda da bazen böyle espriler falan yapıyor. Çok eğlenceli, komik bir videosu vardır. Tavsiye ederim, öğreticidir de, akılda kalıcıdır. Konu anlatımı olarak da dediğim gibi hangi hocayı seçiyorsanız onun video ders defterini alıp takip edebilirsiniz. Ben e, sınava hazırlanırken Mehmet Eğit diye bir tane hoca var YouTube'da. Onun kodlamalarına çalışmıştım. Onun kodlamaları sayesinde coğrafyayı fullledim. E, onun kodlamaları çok akılda kalıcıydı. Mehmet Eğit hocamı da kodlama konusunda tebrik ediyorum. Çok iyiydi. Size de tavsiye ediyorum. Soru bankasına gelecek olursak yine e, coğrafyanın kara kutusu ve benim hocamın soru bankası size yeterli olur. E, zaten P G M'i söylemeyecektim. üç tane kaynak oldu. Size bol bol yeter. Coğrafyayı fullemenize yardımcı olur. Son olarak da vatandaşlığa gelelim arkadaşlar. Vatandaşlıkta benim dinlediğim ve kesinlikle tavsiye ettiğim kişi Hocam Web'de Emrah Vahap Özkaraca. Çok e, müthiş bir ses tonu vardır. Hitabeti çok güçlüdür. Size vatandaşlığı adeta yaşatır. O yasaları, kanunları, anayasayı anlatırken iliklerinizde hissedersiniz. E, Emrah Hoca'yı kesinlikle tavsiye ediyorum. E, arkadaşlarıma danıştığımda bana şeyi de tavsiye ettiler. Benim hocam da Esra Özkan Karaoğlu'nu da onu da e, değerlendirebilirsiniz. Ama benim tavsiyem kesinlikle Emrah Vahap Özkaraca'dır. Onun video ders defterini de alıp konu anlatımı olarak kullanabilirsiniz. Vatandaşlar tek kaynak bize yeter. Soru bankasına gelecek olursak vatandaşlığın kara kutusu gene dediğim gibi e, ve Emrah Hoca'nın soru bankasını alabilirsiniz. Bu bize fazla fazla yeter arkadaşlar. E, şimdi gelelim asıl K P S S'yi bize kazandıracak olan denemelere. E, biliyorsunuz ki sadece konu çalışarak K P S S'yi kazanmamız mümkün değil. Sadece soru bankasını çözerek de K P S S kazanmamız mümkün değil. Aslında bize, e, benim görüşüm bu, bize K P S S'yi kazandıran denemelerdir.
Biz ne kadar çok deneme çözersek o kadar çok başarılı oluruz. Ee, biliyorsunuz ki bir normal denemeler var, bir de Türkiye geneli denemeler var. Ben sınava hazırlanırken çok çok fazla Türkiye geneli deneme çözmüştüm. Lider yayınları, yargı yayınları, P G M yayınları, e, Benim Hocam yayınları, Beyaz Kalem yayınları, Yedi İklim yayınları, hepsinden e, en az altmış yetmiş tane e, Türkiye geneli denemesi çözdüm. Biliyorsunuz Türkiye geneli denemeleri çok pahalıdır. Ben bunu da şöyle halletmiştim. E, Facebook'ta bir tane deneme paylaşan bir sayfa var arkadaşlar. Oradan indirdim. E, çıktısını alıp çözmüştüm. Bu belki doğru değildir. E, belki korsan yayıncılığa girer. Ama biliyorsunuz kitaplar artık çok pahalı. Ülkemizin de şartları biliyorsunuz e, ekonomik olarak çok iyi değil. Kitaplar pahalı olduğu için böyle bir yöntem e, yöntem geliştirdim kendimce. Eğer o Facebook sayfasını öğrenmek isterseniz benim Instagram adresimden D M'den bana yazabilirsiniz. Şimdi burada reklamını altta linkini vererek yapmayayım. Uygun olmayabilir. O yüzden denemelerde Türkiye geneli denemeleri bizim için hayat kurtaran şeylerdir. Deneme çözmeden sınav kazanılmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelirken eğitim bilimleri ve alan kaynak önerilerimi de bir sonraki videomdan bahsedeceğim. Ee, videomu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza beni tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.